Merhaba herkese. Bugün size puf puf kabaran, asla yağ çekmeyen çok güzel bir pişi yapacağım. Malzemelerimiz çok kolay ve çok az zaten. Bir bardak yoğurt, bir tane yumurta, kabartma tozu, alabildiği kadar un ve bir fiske tuz koyacağız. Malzemelerimizin hepsi bu kadar. Hemen hazırlayalım. Yoğurdumuzu koyalım. Birazcık göz kararı tuz koyacağım. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Arkasından kabartma tozumuzu ve unumuzu koyup yoğuracağız. Hamur ununu ben göz kararı koyuyorum. Yaklaşık bir 3,5-4 su bardağı kadar. Siz de elinize yapışmayacak, çok da sert olmayan bir hamur oluncaya kadar yoğurun. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Benim hamurum olmak üzere. Şu an hala elime yapışıyor. Ama çok da un koymayacağım artık. Evet, tezgahımdan aldım hamurumu. Yumuşak, hala da ele yapışan bir hamurum var. Bunu birazcık un yapıyorum çünkü tezgahıma yapışmasın diye. Bunu şimdi bezelere ayıracağım. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir hamur oldu. Hamurumuzdan bezeler alıyorum. Şu büyüklükte, yani ortalama bir mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım. Bunları beze beze yapıp ayırıyorum. Bezelerimizi yaptık. Yaklaşık 6 tane beze çıktı bende ama bundan çok fazla pişi çıkıyor zaten. Şimdi açmadan önce hamurlarımı yağı tavaya koyup ocağı açmak istiyorum ki yağım iyice kızarsın, ısınsın.
Şimdi hamurlarımı, bezelerimi alıyorum. Elimle şöyle biraz yağ ısıtıp normal açıyoruz. Çok kalın olmayacak. Ben ince yapıyorum. Zaten çok güzel kabarıyor çünkü. Bu kalınlık sanırım yeterli. Şöyle biraz daha açayım. Bunları kare kare ya da nasıl istiyorsanız o şekilde keseceğiz şimdi. İsterseniz bardakla da yapabilirsiniz. Onu da göstereceğim şimdi. Bardakla da şu şekilde yuvarlak parçalar çıkartabilirsiniz. Sonra kalan hamurla uğraşmamak için ben genelde kare kare yapıyorum. Evet, bunları tekrar birleştirelim. Ve bunlardan birkaç tane yağımı atacağım şimdi. Yağım ısındı. Ben yağıma koyuyorum. Bakın nasıl hepsi puf puf kabardılar. Hemen çeviriyoruz bunları. Çünkü bu çok çabuk pişen bir şey.
Evet, pişilerimiz hazır. Gördüğünüz gibi hiç yağ çekmedi ve pufidik pufidik kızardı, kabardılar. Hepinize tavsiye ederim kahvaltılarda, özellikle sahurda çok yağsız olduğu için hiç rahatsız etmiyor. Çok güzel oluyor. Ben malzemelerini tekrar açıklama kısmına yazıyorum videonun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.